Artık küçümseyici bakışlar yok. Ölümcül hatayı bütün kimliklere, bütün kapatılma türlerine, bütün değer atfetmelere ve değer biçmelere karşı çıkarken bu dünyanın kendisi olan çokluğu, kaosu ve deliliği insanın değerinin içine kapatmakta ısrar ederek kendi kendimizi tekrarlayarak yapacağız. Ama korkmayın. Bugün paramparçalığınızı acınası bulanlar, yarın bu paramparçalığı taklit etmeye çalışacaklar ama bir araya getiremeyecekler. Siz sonradan gelenler, fiilen deliremediğiniz için deliliği taklit edenler. Bu sizin yazgınız olabilir. Bu yazgının acımasız nedensizliği doğrudan yaşamaya dair bir iki görgü kuralı olabilir. Kuralları siz koymadığınız sürece yazgılarınızdan sapamayacaksınız. Artık küçümseyici bakışlar yok. Ölümcül hatayı bütün kimliklere, bütün kapatılma türlerine, bütün değer atfetmelere ve değer biçmelere karşı çıkarken bu dünyanın kendisi olan çokluğu, kaosu ve deliliği insanın değerinin içine kapatmakta ısrar ederek kendi kendimizi tekrarlayarak yapacağız. Ama korkmayın. Bugün paramparçalığınızı acınası bulanlar, yarın bu paramparçalığı taklit etmeye çalışacaklar ama bir araya getiremeyecekler. Siz sonradan gelenler, fiilen deliremediğiniz için deliliği taklit edenler. Bu sizin yazgınız olabilir. Bu yazgının acımasız nedensizliği doğrudan yaşamaya dair bir iki görgü kuralı olabilir. Kuralları siz koymadığınız sürece yazgılarınızdan sapamayacaksınız. Artık küçümseyici bakışlar yok. Ölümcül hatayı bütün kimliklere, bütün kapatılma türlerine, bütün değer atfetmelere ve değer biçmelere karşı çıkarken bu dünyanın kendisi olan çokluğu, kaosu ve deliliği insanın değerinin içine kapatmakta ısrar ederek kendi kendimizi tekrarlayarak yapacağız. Ama korkmayın. Bugün paramparçalığınızı acınası bulanlar, yarın bu paramparçalığı taklit etmeye çalışacaklar ama bir araya getiremeyecekler. Siz sonradan gelenler, fiilen deliremediğiniz için deliliği taklit edenler. Bu sizin yazgınız olabilir.
Bu yazgının acımasız nedensizliği doğrudan yaşamaya dair bir iki görgü kuralı olabilir. Kuralları siz koymadığınız sürece yazgılarınızdan sapamayacaksınız. Artık küçümseyici bakışlar yok.